Şimdi şöyle düşünmek lazım bakın. İnsanın birincisi istediği şeyin farkında olması gerekiyor.
Hı hı.
Ve evet, kalemle bir şeyleri yazmak sizin için görselleştirmeyi sağlar ve isteklerinizi görmek istersiniz. Ve bazen ben şunu görüyorum. Yazdıktan sonra bir dakika ya sanki bu benim için çok iyi değil deyip istekleri içinden bazı istekleri çıkaranları da gördüm.
Hı.
Yazılabilir mi? Yazılabilir. Hatta ben bazen şunu da söylüyorum. Çizin isterseniz. Ev istiyorsan nasıl bir ev istediğini çizebilirsin.
Evet.
Bunda da bir sorun yok. Ama bütün bunları yaparken şunu unutma. Bunları sana verecek olan Allahu Teala'dır.
Hı hı.
Ve onun yarattığı ilahi nizam içerisinde bu isteklere ulaşabilmek için yapman gerekenleri yaparsan bu olur. Yani bunu yaz, bir yere as, her gün bak, her gün oku, bunu manifest et, bunu şöyle yap, böyle yap. Evet, sonuç, sonuç olmayacak. Çünkü sistem tamam, bir tarafından zihnini buna kodlaman lazım. Evet, zihnini bir frekansa çıkartırsan ancak bir şeyler senin için görünür olur.
Hı hı.
Ama bunu yaparken bu tarafta, diğer tarafta yapman gerekenleri bir kenara koyamazsın. Yani ikisini bütün...
Çalışmaktan kastediyorsunuz değil mi?
Aynen öyle.
Yani sadece dua okumak ya da niyetlenmek istemek değil, çalışmaktan mı?
Aynen öyle. Tabii ki işte falan sureyi oku gökten gelir.
E, yok, onu demek istemedim ben zaten.
Gelmez.
Tabii ki boş oturarak hiçbir şeyin sahibi olamayız.
Evet.
Onda hemfikirim. Ben sadece hani oluş sürecini hızlandırır mı? Gerçekten etkisi var mı? Yoksa bir nevi Allah'a bir şirk gibi bir şey olur mu? Yani bunun bir ön, bu sefer Allah verecekse de vermez mi?
Yok, hayır hayır. Neticede o bilinçle, hayır o bilinçle yaparsan, yani bunu ben Allah-u Teala'dan istiyorum.
Hı hı.
İstediğim şeyi görselleştiriyorum. Tamam mı?
Hı hı.
Ve bunun için de çaba sarf ediyorum.
Anladım.
Eğer bu silsile bozulmuyorsa bir sorun görünmüyor.